Rivayetlerin ekserisine göre ismi şerifi Muhammed'dir. Bazı rivayetlerde isminin Ahmet olduğu zikredilmekteyse de cumhurun görüşü ismi nedir? Muhammed'dir. Babasının adı Abdullah'tır. Efendim, Tirmizi hadisinde, Ebu Davud hadisinde, sahih kaynaklarda İbn Mes'ud rivayetiyle radıyallahu anh ne buyuruyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuvatu ismu ismi vesmu ebi isme ebi. Adı benim adıma, babasının adı da babamın adına uyacaktır. Bu önemlidir. Onun için burada başka sapmalara yer vermeyelim. İstanbul'a gelecek kalacak bir sene kadar ama hiç İstanbul'da doğma olma ihtimali yok hadis-i şeriflere göre. Ya dedim kardeşim dur biz senden anlaşalım. Nasıl olsun? Bak dedim ki İmam-ı Rabbani mektubatta diyor ki başında bir bulut peyda olacak, üzerinde de bir melek bağıracak. Elâ inne hâzâ racule mehdiyyun fettebi'û. Bu adam Mehdi'dir, buna uyun. Biz o bulutu görürsek, meleği de duyarsak dedim, hiç sorun kalmayacak.